Siz ne iş yapıyorsunuz?
Biz mi? Biz gayret.
Ne yapıyorsunuz mesela müzikalde?
Ne demek ne yapıyor? Ne yapıyor? Hiç gitmedim.
Ama biliyorum, hakimim. Şimdi ben söyle belki değildir öyle bir şey, ayıp olur diye hani konsomatris misiniz?
Yo, söyle söyle. Evet.
Bir kız çocuğunuz olsa sizin yaptığınız işi yapmasını ister miydiniz?
Şu anda hep aile kadınlara, adamlara kaçıyorlar. Emin ol biz onlardan daha çok namussuzuz.
Evli misiniz peki? Bilse ne olur peki? Üzülür mü? Ne kadar kazanıyorsunuz? Adam günün sonunda dedi ki çıkalım işte şu kadar da para vereceğim. Peki hiç birisine aşık oldun mu orada? Bunu yapmışsındır, bunu yapmışsındır. <laughs> Bu gece seninle geleceğim deyip ortalama günlük geliriniz ne kadar?
Kimse loş ışıklara aldanmasın. Çok şükür ya.
Niye hayır mı istiyoruz ya?
Üç. Ya iki tane Mehmet Akif'ten geldim bu tarafa ya.
<laughs>
Oruçluyum, beynime vurdu ya.
Hadi ya.
Üç saattir taksi.
Allah.
Oradakiler almıyor.
üç saattir taksi bekliyorsun.
Yemin ederim üç saat, saat beşten beri taksi bekliyorum ya.
Gerçekten üç saattir taksi mi bekliyorsun?
beşten beri bekliyorum. Mehmet Akif'ten bu tarafa geldim.
O kadar neymiş öyle? üç saattir taksi beklenir mi ya? Yürüyerek gitseniz yine gidersiniz ya.
Ya, beynime vurdu sinir ya. Ya Mehmet Akif'ten yanlış anlama ama o kadar, evet ya, niye olabilir diye bir güzellikle söyleyebilirsin yani.
Bu taksiciler çok şerefsiz değil mi? Gerçekten ya. Mesela ne, ne demesi lazım?
Çok trafik var, ben gidemem başka taksi. Ya küfür de edemiyorum, ağzım oruçlu.
Belli zaten bayağı küfürbazsınız.
Yok be, öyle değil ya.
<laughs> Ya ya.
Hayır yani ayıp değil mi yani? Sonra neyse.
Yo yo siz diyorum hani küfürü seviyorsunuz herhalde biraz.
Aa, hak eden, ya küfür eden kadından korkmayacaksın.
İftar yemeğine mi gidiyorsunuz?
Yok ya.
Çatalın solundan devam edin.
Ne varmış menüde?
Aç köpek ne yapar? Köfte yapar ancak olay yine. Pilav yapar, yeter çorba.
iki yüz metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Biz mi? Biz gayri çalışıyoruz.
Müzikalde. Ne yapıyorsunuz mesela müzikalde?
Ben çalışmıyorum kaç aydır ama.
Ne yapıyordunuz müzikalde?
Zaten dört aydır kapalı. Ben bayağıdır çalışmıyorum.
Müzikalde ne yapıyorsunuz ama?
Ne demek ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Ya, yok.
Hiç gitmedim. İyi o zaman, boş ver.
Ya ama biliyorum, hakimim. Ya gittim, şaka yapıyorum da. Şimdi ben söyle belki değildir öyle bir şey, ayıp olur diye hani konsomatris misiniz?
Yo, söyle söyle. Evet.
Hmm. İlginç bir durum.
İyi.
Ya psikolojiniz biraz sorunludur.
Evet. Evet.
Yani insanlara güven falan yoktur ama güvenmeniz için sizin de güven vermeniz lazım. Ama siz de o güveni vermiyorsunuz.
Niye verelim size o güveni pardon? Siz, siz bize, hayır hayır mesela siz bizi farklı gözle görüyorsunuz.
Yani bana bana ver, vermeyin zaten o güveni de.
Affedersin oruçluyum konuşamıyorum da.
O gözle görüyorsanız biz de sizi o konumda görürüz. Anladın mı? Biz neyin ne olduğunun farkındayız.
Peki,
Ben kendimden bahsedeyim. Karşımdaki beni nasıl görüyorsa ben de öyle görürüm.
peki bir ricada bulunayım o zaman sizden, olur mu?
Olur.
E, kaç yaşındasınız bu arada?
otuz üç.
Gayet böyle konuşkan birine benziyorsunuz.
Teşekkür ederim.
E, ve beni kırmayacağınızı ümit ediyorum. Birkaç soru sorsam, bir röportaj yapsak olur mu? Yani beni kırmazsanız gerçekten sevinirim. Çünkü niye bunu söylüyorum?
Sola dönün.
E, hayatınızdan memnun musunuz? Ya bunu yadırgamak gibi düşünmeyin sakın.
Ya kimse yadırgayamaz zaten.
Heh, ya eğer öyle bir algı olursa özür dilerim. Ee, şimdi mesela bir kız çocuğunuz olsa sizin yaptığınız işi yapmasını ister miydiniz? Mesela.
Tabii ki hayır.
İstemezdiniz değil mi? Peki e, sizin tecrübelerinizden başka kızların, başka ailelerin kızlarının da faydalanmasını, hatta erkek çocuklarının da faydalanması kötü mü olurdu? Siz kötü bir şey yapmıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Evet. E, İslam açıdan belki uygun değil. E, siz yani çok affedersiniz, konsomatrisler, insanlar hep şey bilir. İşte zina ediyor.
Evet.
Ama öyle değil. Sa- sadece alkol içiyorlar ve karşı yani ısmarlama sistemiyle mekana daha çok fazla para getirmenin peşinde olan çalışanlar.
Öyle değil zaten.
Doğru mu?
Yok işte mekana bilmem bir şey fazla para kazandırmanın peşinde değilim.
Ya şimdi ben daha önce konuştuğum konsomatrislerle şöyle bir olay oldu. Adam geliyor, benimle sohbet ediyor. Bana da biram ısmarlıyor. İşte ben zaten Sünger Bob gibi çekiyorum sürekli. E, ne oluyor? Şimdi mekan bu işten para kazanıyor.
Tabii.
Doğru mu?
Doğru.
Yani var olmasının amacı o orada onun. Yani siz belki bu gözle bakmıyorsunuz. Belki insanların derdini dinlemek hoşunuza gidiyor olabilir ama e, bu şekilde çalışanlar da çok herhalde. Doğru muyum?
Milletin derdini dinlemek hiç hoşumuza gitmiyor emin ol.
Hayır, biraz daha fazla alkol tüketsin ki iş yeri para kazansın. Ben de onun üzerinden para kazanayım e, zihniyetiyle çalışanlardan bahsediyorum ben.
Doğru.
Yani bunlar e, seks işçisi değil yani, ondan bahsediyorum.
Zaten şu anda e, bakın Esra Erol'a falan bakın. Şu anda hep aile kadınları başka ka- şeylere, adamlara kaçıyorlar. Doğru mu?
Evet.
Hani bizi şey gözüyle görürler ama emin ol biz onlardan daha çok namusluyuzdur.
Şimdi işte soracağım sorulardan birkaç tanesi şu. Ailenizin tepkisi neydi bu duruma?
Ailem bilmiyor canım.
Bilmiyorum aileniz.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Ee, evli misiniz peki?
Hayır.
Hmm, anneniz babanız bilmiyor ama.
Babam yok da.
Bilse ne olur peki? Üzülür mü? Ya üzülür elbette.
Ya şimdi e, Köy kadını olduğu için bu tarz neyin ne olduğunu bilmez, anladın mı?
Peki neden böyle bir diyalog içerisindesiniz? Yani neden başka iş değil de bu iş?
Sağa dönün.
Ben yaptım canım. Daha önce başka bir iş.
Ne iş yaptınız mesela?
Tekstilde falan çalıştım.
Ee, bu işin geliri daha mı yüksek? O yüzden mi yapıyorsunuz bu işi?
Yani
Ne kadar kazanıyorsunuz?
hiç belli olmuyor. Ben e, bir yerde çalıştım. İsim vermeyeceğim. Çoğu yetimhaneden çıkan kızlar yok mu? Çoğu oradan ve ben çok üzülmüştüm biliyor musun?
Ve şimdi işte ben de bundan bahsediyorum. Başında bir anne baba yoksa bu kızın bir şeyleri fark etmesi için görmesi lazım.
Onlara
Yaşamadan da bunun tecrübesini edinemez ki. İşte ben de o yüzden diyorum ki abla bana tecrübeni aktar ki insanlar senin tecrübenden faydalansın.
tam sor ne sormak istiyorsan sor.
Tamam, teşekkür ederim o zaman.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha söyle.
Bunu, bu işi yapmak isteyen varsa bak yapmasın, çok isterim yapmasın
Evet.
yüz elli metre sonra sağa dönün.
ama girmek isteyen de kimseyi tutamazsın.
Ya tabii canım, o biraz içinde.
Hele bir de bak, hele oturmaya oturmaya gitmişse, bilmem böyle müşteri olarak, misafir olarak gitmişse, o lo, sus.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Loş ışıkları gördüyse o loş ışıkları gördü, ona çok kapılırlar, kapılmasınlar.
Hmm.
Anladın mı? O loş ışıklar insanı bitiriyor zaten.
Şimdi e, şunu soracağım. Bu işin sonu nereye gidiyor?
Sağa dönün.
Bu işten
Hiçbir yere
Ardından sola dönün.
beklentin var mı?
yok.
yüz elli metre sonra sağa dönün.
Nereye gider yani bu iş? Ver abla sen onu bana. Telefonu ver, ben takip ederim. Yani bu işten e, bir ev
Ben çalışmıyorum zaten. Ben bitti.
e, şu an çalışmıyorsun ama normalde.
Hayır ben bi- tamam ben çalışmıyorum zaten.
Eskiden çalışıyordun.
Tabii.
Peki bu işten bir gelir elde edebildin mi? Yani bir şeyler yapabildin mi? Yani bir ev aldın mı kendine mesela?
Tabii canım. Tabii.
Hmm. Hayatını kurtardın mı peki sence bu olay?
Yani.
İlginç.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Çoğu bu işi yapan insanlar da hiç bir şey yapamıyorlar.
Ya bu senin kendi karakterinden kaynaklanan bir şey o zaman. Yani ben bir şeyler yaptım diyorsan senin tutumluluğunla alakalı bir durum.
Hmm.
Yaşadığın o mekanların içerisinde yaşadığın böyle e, gözünle gördüğün, şahit olduğun işte e, ya bu da mı benim başıma gelecekti dediğin bir olay var mı, hatırlıyor musun?
Ben genellikle şey disiplinli mekanlarda çalışmayı çok severim. Disiplinli.
Mesela
Yani e, müşteri sana bir hareket yapamaz yani, anladın mı?
hmm,
Öyle mekanlarda çalış, genellikle öyle mekanlarda çalıştığım için
yani sarkıntılık yapamaz yani müşteri.
ya mutlaka yapan oluyor da işte o bayan o bayanın elinde, anladın mı? Bayan ters tepki verirse o adam ne olursa olsun hiçbir şey yapamaz.
Ama bayan izin verdikten sonra yani adama bir suç bulamaz.
Peki sana beraber oturdunuz, yediniz, içtiniz. Bir böyle godoman diyeyim yani. Godoman ne demek?
Yani paralı değil mi?
Ha, paralı demek değil mi? Yani yanlış kelime telaffuz etmek istemiyorum. Adam günün sonunda dedi ki çıkalım işte şu kadar da para vereceğim. Yüksek bir rakam verdi.
Tabii.
Bunun gibi teklifler gelmiştir.
Çok, tabii ki çok.
Hiç gerçekten yani özel bir soru ama sırf para için bu şu bu şu bunu yapmış olduğunuz oldu mu?
Hayır.
Yapmadınız.
Çok kanlı bak. Görünmeyeceğim değil mi ben?
Ya istiyorsanız gizlerim ama tam gizleyeyim mi?
Yani. Bence de.
Tamam, o zaman daha özel sorular sorayım. Madem gizleyeceğiz, tamam.
Olabilir. Tabii çok ev- evet geliriz falan filan dedik ve çok kandırdığımız oldu yani ama giden gider.
Nasıl yani? Kandırdın.
Giden gidiyor. Ama ben kendi şahsen bana soruyorsan ben gelip de gitmeyenlerdenim.
Yani gelip gitmeyenlerden ki parayı alıyorsun ama gitmiyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
Ya ne demek istedin yani onu anlayamadım.
Kesinlikle. Yani hani içebilmek için tamam diyorsun. Kalktıktan sonra ben daha tanımıyorum.
Yani maksat e, içelim, kazanalım.
Evet, evet.
Hmm. Peki hiç birisine aşık oldun mu orada?
Ben ne oldum oldum.
Samimi bir cevap ver lütfen. Oldun mu?
Aha.
Nasıl birisiydi bu kişi? Evli miydi mesela? Evlidir muhtemelen.
Ya çok iyi bir insandı ama çok çapkındı ya.
Evet. <laughs>
Götürmediği karı kalmadı benim inadıma.
Yani bu duruma nasıl geldin?
O zaman açar mısın? Nasıl?
Yani e, neden bu işi yapmayı tercih ettin zamanında? Yani kim vesile oldu bu olaya mesela?
Kimse vesile olmadı aslında ya ben.
E, sen gittin ben bu işi yapacağım diye kapıyı mı çaldın yani bir bara?
Yo.
E nasıl oldu bu olay? Yani kötü bir olay mı hatırlatıyor?
Ben yok kötü bir olay değil de ben dediğim gibi hani dedim ya misafir olarak bile gitmesinler dedim ya.
Ha öyle bir başlangıcı oldu o zaman.
Öyle bir baştan ben hani öyle gittim.
Eğlenmeye gitmiştiniz.
Eğlenmeye gittim ve bu işin içinde buldum kendimi.
E, Bir kişinin e, tuzağına düşmek gibi.
Tuzak değil, hayır hayır. Kesinlikle hayır. Ben o konuda kimsenin günahını alamam.
Ya gittiğiniz eğlenmeye, oranın şatafatlı görünmesi hoşunuza gitti.
Yani.
Yani bu hayatı siz kendiniz tercih ettiniz.
Yani aynen.
Peki evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii.
E, Var mı çocuğunuz falan?
Yok hayır.
Hmm. Evlendiğiniz kişiye bu durumu anlatmayı düşünüyor musunuz peki?
Hayır. Çünkü yanlış anlama, erkeksin sonuçta. Çünkü e, bunun yarın bir gün diyecek ki adam ya çünkü öyle çok olduğu için onu söylüyorum. Diyecek ki nereden geldiğim belli falan hani yarın bir gün yüzü, yüzüne vuracağı için bilmemesi, bilmemesi en güzeli.
Ha, yüzüme vuracak diyorsun yani. Hiç mekanda birisini kandırdın mı peki? Bunu yapmışsındır. Evet, bunu yapmışsındır. <laughs> <laughs> Ne yaptın mesela? <laughs> Bu gece seninle geleceğim deyip onu söyledin.
Tabii canım.
Ya onu söyledin yani başka ee, ya da şöyle söyle.
O zaten sana bir şey söyleyeyim mi? O bu işin şeyidir. Olmazsa olmazıdır.
Hmm. Peki hiç seni kandıran oldu mu mekanda çalışırken?
Ne gibi?
Ya ne bileyim çeşit çeşit kandırması şeyleri var ya.
Yok.
Dolandırıcıların şeyi bitmez.
Yok yok.
Yani hiç e, ya bu kadar tecrübem var ulan yıllardır ben böyle bu işi yapıyorum ulan ulan yine de düştüm bu işe.
Yok gerek yok. O tür o tür o tür şeyler o tür şeylerde ya hele mekanda falan bayanı kandıramazsın ya.
Yine adamın tuzağına düştüm dediğin olmadı.
Çok zor.
Neden?
Zor, kandıramazsın yani.
Peki e, söyleyeceğim en son söyleyeceğim.
Senin YouTube kanalın ne?
Ortalama günlük geliriniz ne kadar?
Ya belli bir bizim yem yemeğimiz oluyor. Anladın mı?
Mesela
Ki, ya yüz elli diyelim. Onu içsen de içmesen de alıyorsun.
artı içtiğini mi alıyorsun?
Tabii.
İçtiğinin başına ne kadar alıyorsun?
on lira.
Ama yani burada şöyle de bir durum var. Yani bu işi yapanlar çok ciddi anlamda alkol tükettiği için bir yerden sonra sağlık sorunları artık patlamaya başlayacak. Karaciğer yağlanması, hepatit vesaire. Belki eğer bir hepatit hastalığı varsa siroza bile gidecek yani. Ee, bu işin bir resmiyeti var mı devlet tarafında? Yani e, yani mekanlarda bu şekilde konsomatrik çalıştırmak e, yasal değil.
Yok bildiğim kadarıyla ama sigortalı sigortalı çalışa sigortalı çalıştığın için
Sigortalı çalışıyorsun.
tabii.
Ha, tamam sigortalıysa
Yani isteyen ya çok nadir isteyen.
anladım. Ya şimdi e, mesela e, ben bir gün bir yolcu almıştım. O zaman e, Karaköy'de bir genel evi vardı.
Ha, o zaman eskilerde varmış onu bilmiyorum da.
İşte biz sohbet etmiştik. Bana şey dedi. Ben vesikalıyım dedi.
Aa,
Evet yani bu işi resmi yapıyor. Devlete bu işin vergisini ödüyor.
şimdi var mıymış hala?
Yani kadın yıllar önce gördüm.
Şimdi
Şu an bilmiyorum artık.
ha,
Yani, yani o genel evi kapattılar ama.
tabii bildim aynen ben de öyle biliyorum.
Ee, ben bu işin devlete vergisini ödüyorum dedi. Bizi sürekli e, günlük olarak işte haftalık olarak bazı işte e, hastanelerde tek şeyle testlerden geçiriyorlarmış sağlık sıkıntılarını falan. E, yani şimdi sonuçta bu da sizin sağlığınızı etkileyecek bir olay. Hem psikolojik açıdan hem de e, hormonal açıdan etkileyecek bir olay. Yani devlet burada sizi bir resmiyet koymuş mu onu merak ettim.
Yok zannetmiyorum ya. Hayır zannetmiyorum öyle bir bunun resmisi olmaz ya zannetmiyorum. Resmi olmuş olsa yasak olmazdı zaten.
Ha, yasak.
Yani
İş yerlerine baskınlar oluyor mu peki?
tabii oluyor tabii.
Ne diye baskın oluyor mesela?
Ne oluyorlar? Gayrettepe'ye götürüyorlar, ifade alıp bırakıyorlar. Ama yabancıları bırakmıyorlar oraya mesela.
Neden?
Ya bırakmıyorlar, yabancısın.
E,
Çalışma iznin yok, bir şeyin yok.
ifadeni aldı diyelim. Hiç dosya açıldı mı bu yüzden sana?
Yok.
E niye ifade alıyor o zaman?
Bu bence hiç sorma bu soruyu istersen.
Niye? Ama abla sen de hiç yardımcı olmuyor ki yani biz de bilelim de Allah'ını seviyorsan yani.
Yok ya hani şey konu devlet konusu bu. O yüzden diyorum.
Yok
Bilmiyorum işleme giriyor mu girmiyor mu onu bilemiyorum da.
yani savcı istiyordur ki ifade alınıyordur.
Yok ya savcıya gitmiyoruz ya polis tarafından ifade alıyoruz.
İ- Tamam pol- ifadeyi polis alır sonra savcıya gönderir. Demek ki savcıya gitmiyor dosya.
Hayır. Yok hayır. Yani biz gitmediğimiz gitmiyoruz yani.
E peki polisin bu işin içerisinden bir çıkarı oluyor mu?
Hayır zannetmem.
E, diyorlar mı ya tamam biz o zaman e, bu dosyayı yollamayalım ama senden şu talebin falan var diye bir.
Hayır hayır. Yok hayır zannet. Öyle bir şey olmuş olsa zaten mekanlardan toplamazlar. Bir çıkarı olduğu için anladın mı?
Hmm. Ya ben de öyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum zaten.
Yani öyle bir şey olmuş zaten mekan madem polisin bir çıkarı olmuş olsa polis der ki almayayım işte falan filan yapar yani ama polisin çıkarı olmaz yani bu işte.
Ben polis müşterileriniz, savcı müşterileriniz, doktor böyle e, kendisini eğitmiş birileri geliyor mu müşteri olarak?
Bana da ya tabii ki şey insanlar geliyor ama yani
Mesela hiç bir hakim müşterin oldu mu?
yok hiç olmaz.
Savcı müşteri.
Hiç yok.
Hmm.
Onlar, onlar o, o tür yerlere gelmesi yasak diye biliyorum ya ben.
Ne onu bilmiyorum. Son olarak aktarmak istediğin bir şey var mı abla?
Kimse loş ışıklara aldanmasın.
Ya olay loşluklarda mı bitiyor yani sadece?
Olay ışıklarda bitiyor.
Abla çok teşekkür ederim.
Rica
Kanalın ismi Taksici Ali K.
Tamam. Taksici Ali K.
Evet.
YouTube'da.
Evet YouTube'da. Ee, benim Instagram adresim de bu. Ee, şimdi senden izini aldık. Ee, yüzünü gizleyerek paylaşacağım. Ee, zaten yüzünü gizleyeceğim için senin için bir sıkıntı olmayacak.
Yok aynı.
Tamam. Hoşça kal.
Hadi kolay gelsin. Sağ ol bu arada ya.
Hadi Allah'a emanet.
üç saat kaç beşten beri taksi bekliyordum.
Estağfurullah. <laughs> Hadi hoşça kal abla.
Hoşça kal.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmak isteyenler abone olursa sevinirim. Onlardan ricam abone olduktan sonra abone ol butonunun yanında bildirimleri aç diye bir buton var. Bu butona basıp bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Bunun haricinde de yoruma beğenenler like atarsa ve düşüncelerini yorumlar kısmından bana yazarsa çok memnun kalırım. Elimden geldiği kadar herkese cevap vermeye çalışıyorum. Hoşça kalın.